Herkese merhaba. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün Pickleball'u konuşacağız. Ee, ama öncelikle sizleri tanıyalım.
Merhabalar, Davut Güngör ben. Uluslararası Pickleball Federasyonu Türkiye temsilciliğini görevini yürütüyorum. Geniş kapsamlı bir ekibi olan bir organizasyon yapısına sahibiz.
Hemen başlayalım hocam. Terim, bugün terimleri konuşacağız.
Tabii ki.
Ee, Pickleball nedir?
Pickleball aslında e, masa tenisi, tenis, badminton, e, squash, hatta voleybol branşının bile karışımı diye nitelendirilen bir spor branşı ama nispeten raket sporları içerisinde oynaması ve öğrenmesi en kolay spor branşlarının başında geliyor. Yaş skalası çok geniş, yediden seksen artı yaşa kadar her yaş kesimine hitap edebilen, e, oynaması ve öğrenmesi en kolay spor branşlarından biridir. Hatta bence ta kendisidir.
Peki hocam, çok muazzam bir spor. O yüzden birçok da terimi var. Servisle devam edelim.
Servis oyuna başlamak için e, kullanılan aslında e, başlangıç oyunu. Her sette, her oyunda e, bir servis kullanımı var. Servisler e, servis çizgisinin arkasından kullanılan, saha çizgisinin arkasından kullanılan, diğer raket sporlarından e, farkı bel hizasının altından vurularak e, servis kullanılan bir yöntem. Oyunu başlatmak için kullanılan bir yöntem.
Yani topu belden yukarıya atmamıza gerek yok.
Yok, bel hizasının altından yapılan.
Peki hocam voley.
Voley top yere temas etmeden servis önünden karşılanan ya da sahanın herhangi bir bölgesinden karşılanan top yere temas etmeden vurulan bir e, vuruş yöntemi.
Peki rally.
Rally karşılıklı topun e, gidiş gelişinin belirlendiği, karşılıklı oyunun sürdürülebilir halde olduğu bir süreç.
Biraz da saha ve ekipman terimlerine geçelim. Hocam önünüzde de duruyor.
Hı hı.
Paddle nedir?
Paddle aslında paddle başlangıç aşamasında bu spor branşlarının genel toplam ismi gibi başladı. Ee, uluslararası arenada paddle bu işin raketi aslında. Bugün önümüzde olan raketler gibi düşünebiliriz. Paddle bu işin ana materyallerinden biri, raketi.
Biraz daha detay sormak istiyorum burada.
Tabii ki.
O rakette özelliği file olmaması ve hangi maddelerden yapılıyor?
Evet. Şimdi raketler, e, başlangıç raketleri, oyun raketleri, performans raketleri diye ayrılıyor. Fakat raketlerin asıl e, alanı karbon fiber ve fiberglass'tan yapılan ürünlerden oluşuyor. Şu an dünyada çok geniş çaplı birçok markanın olduğu bir hale geldi. E, çok sayıda dünyada da en çok insanın oynadığı spor branşı haline gelmesinden dolayı da ciddi bir pazar oluştu. Ama özünde e, iyi bir raket karbon fiber raket ya da fiberglass raket e, olmalıdır.
Diğer raket sporlarına göre de daha çok özelleştirilebilir bir raket diyebilir miyiz?
Şöyle özelleştirilebilir. Raketin yüzeyi tüm boş olduğu için aslında evet birçok logo, birçok slogan, yazı, birçok şey eklenebilir. Evet, özelleştirilebilir bir raket. E, renklendirilebilir de bir raket. E, sadece uluslararası standartlara uygun ölçülerde, gramajlarda ve materyallerle yapılıyor olması yeterlidir. Evet, çok bence rengarenk birçok zaten e, yapılan ürün de var. E, oyunun da eğlenceli hale, görselliğinin de keyifli hale gelmesini sağlıyor bence.
En çok merak edilen şeylerden birisi de top ve üzerinde kaç delik olduğu.
Ya evet, aslında şey pickleball'un işte şey turşu topu deniyor ya, topun aslında delikli olma işte ya da waffle topu deniyor.
Evet.
E, delikli e, olma özelliğinden dolayı bu terimler kullanılıyor. Şimdi iç saha topu yirmi altı delikli olan daha geniş delik yapısına sahip bir top. Dış saha topu e, mukavemeti daha yüksek kırk delikli olan bir top. Bu rüzgarın e, etkisini biraz daha azaltan bir top ve zemin farklılığından dolayı da mukavemeti daha yüksek. Ama biz her ikisini de her iki alanda da kullanabiliyoruz. E, uluslararası arenada da her iki alanda da kullanılabiliyor. İç saha topunun şöyle bir avantajı var. Daha yumuşak, nispeten yeni başlayanlar için de bir avantaj sağlıyor. Çünkü kontrolü daha kolay bir top.
Sahadan çok bahsettik. Sahadan devam edelim hocam.
Tabii ki. Ee, pickleball sahası bildiğimiz tenis kortuyla birebir aynı bir zemine sahip. Fakat şöyle bir farklılığı var. Pickleball sahası bir kapalı spor salonunda da, bir basketbol, voleybol salonunda da oynanabilir. Düz zemin olan her yerde de oynanabilir. Sadece uluslararası standartlarda bir turnuva yapılacaksa sağlığa elverişli, düz, e, çok fazla pürüzü olmayan e, beton ya da asfalt bir zeminde oynanabilir. Bir kort yapısına sahip.
Hocam çok garipsenen bir terim daha var pickleball'da. Kitchen.
Evet, aslında bence pickleball'un diğer spor branşlarından ayıran en önemli özelliklerinden biri orası aslında kitchen, mutfak alanı. Mutfak alanı bize göre bizim bizdeki karşılığı e, aslında centilmenliğin ve rekabet ortamının eşit şartlarda oynanmasını sağlayan en önemli faktörlerden biri. Fileden iki metre on üç santim mesafede bir çizgisi var. O kitchen alanının içinde voley vuramıyorsun. Yani top yere temas etmeden vuramıyorsun. E, bu da oyunun rekabetini aslında daha da kolaylaştırıyor. E, bu da zaten pickleball'un genel temelinde kadın erkek rekabetine de yaş grupları arasındaki farklarda da rekabete izin verme sebeplerinden biri bu.
E, biraz performansın ötesinde biraz e, stratejinin de ön planda olduğu bir spor branşı. O kitchen alanı da e, işte karşılıklı oyunun daha keyifli hale gelmesini sağlıyor. Kitchen alanı bizim için strateji oyunu, yani satranç oyunu. Orada artık gücün değil, tamamen topun stratejik bölgelere atılıyor olması. Karşı taraftaki oyuncunun pozisyonunu görüp ona göre topu topa yön veriyor olma noktası.
Çiftlerden ve teklerden bahsetmiş olduk. Ekipler dedik. O zaman orayı konuşalım.
Tabii ki. Ee, şöyle pickleball e, hem single hem double oynanan bir oyun. Ee, single open tarafında şöyle bir şey var. Yaş grubu ya da seviyelere göre ayrılmış turnuvalar var. Buralarda kadın erkek birlikte aynı grupta aynı birbiriyle rekabet edebiliyorlar. Ya da yine tek kadınlar tek erkekler diye bir turnuva sistemi var. Bununla beraber hem double, double kadınlar hem double erkekler kategorisi var. Son olarak da yine teniste olduğu gibi e, mix kategorisi var. Kadın erkek birlikte oynanabiliyor. Biz bunu bizim ülkemizde biraz daha farklılaştırmaya çalıştık. Yine aynı kategorilerin içerisine ebeveyn çocuk e, turnuvaları ekliyoruz şimdi.
Çok iyi.
Böylelikle bununla beraber aile bağlarının da güçleneceği, babasının ya da annesinin çocuklarıyla bağının ya da bir heyecanı ortak paylaşıyor olmalarına sebep olacak bir alan doğacak ki bu adrenalin aslında gerçekten o bağın güçlenmesine, birlikte strateji geliştirmelerine de sebep olacak. Çünkü bizim ülkemizde ya da dünyada da genelde ebeveynler çocuklarının sorumlulukları ile ilgilenmekten birlikte paylaşım alanları rekabet ortamında hiç yoktur aslında. Bir sinemaya, yemeğe, tiyatroya ya da geziye gidilir. E bu alanda birlikte bir takım olma oranı verecek. Biz bunu biraz daha geliştirdik. Dede, anneanne, nine, torun maçlarına da başlayacağız kısmetse e, belki önümüzdeki yıl. Bu da aslında nesilden nesile bir kültür akışını da sağlayacak. İşte çocukların, günümüz neslinin, o genç nesillerin büyük abilerle, ablalarla, teyzelerle, anneanneyle, dedeyle zaman geçirme oranları çok düşük. Çünkü teknoloji ya da ortak paylaşım alanları düşüktü. E şimdi dedesiyle, anneannesiyle, ninesiyle oynayan, hatta paylaşım yapan, heyecanı da paylaşan, burada fikir paylaşımını da yapan bir hale gelecek. Bu da aslında bizim yitirdiğimiz güzel duyguları yeniden canlandıracak diye düşünüyorum.
Peki hocam, tenisteki en büyük duygulardan bir tanesi raket sporlarında forehand ve backhand'ler. Biraz da onları konuşalım. Pickleball'da forehand nedir?
Ya pickleball'da raketin aslında forehand backhand vuruşu aynı. Raketin ön yüzüyle, yani kolun iç tarafıyla ya da raketin ters yüzüyle, aslında raket sonuçta iki tarafa eşit olan bir raket. Sadece elin duruşunun değiştiği bir alandır.
Yine daha çok bizim e, bir alışagelmiş düzenimiz var. Forehand vuruşu insanlara daha kolay gelir ama aslında backhand vuruşu, yani ters vuruş diye de geçen bir vuruş, aslında vücudun güçlü tarafına da geliyor. Doğru çalışılırsa e, bence çok daha başarılı vuruşlar sağlanabileceği bir alan. E, işte ön taraf, raketin ön yüzü ya da arka yüzü ya da kolun ön yüzü ya da arka yüzü diye kullanılan e, oyun yöntemi diyelim.
Drop shot.
Drop shot aslında oyuncuyu önde, bu da bir stratejinin bir ürünü. E, Pickleball'da bu çok kullanılıyor. İşte o demin bahsettiğimiz mutfak kitchen alanına yaklaşan oyuncularda eğer çok öndeyse yukarıdan aşırtma vuruşlar, drop shot kullanılıyor. Bu da işte o stratejiyi geliştirip oyuncuyu doğru yerde yakalayıp o adımını doğru takip edip üstünden atılan e, oyun tarzı diyelim.
Lob peki bunun tam tersi mi oluyor?
Aslında birbirine yakın lob shot, yüksek atış en nihayetinde birbirine yakın vuruş teknikleri.
Peki smaç hocam?
Smaç yine voley vuruşuyla aynı gibi düşünelim. Voley vuruşunda da aslında sadece voley vuruşuyla smaçın farkı daha yüksekten gelen bir top e, diye düşünülebilir. Ama aslında voley vuruşunun bir devamı, yukarıdan gelen topa sert, güçlü bir şekilde e, vuruş mekaniği.
Çok daha ezici bir vuruş.
Evet, aslında kazanılacak son vuruş gibi bakılır ama pickleball'da işte o yok. Hani evet. Şeyde e, birçok branşta o smaç vuruşu sonucu getiren bir şeydir ama pickleball'da o biraz oyunun işte düzenini biraz değiştirdi. Çünkü çok smaç vursanız da e, bu çok başarılı olacağınız anlamına gelmiyor. Bu tamamen bir strateji oyunu. Ama tabii ki terimlerde smaçın, voleynin tabii ki yeri var.
Peki hocam dink, dink nedir?
Dink vuruşu pickleball'da en çok kullanılan e, vuruş yöntemi. File önü, o mutfak alanı çizgisi önünde oynanan karşılıklı stratejik atışların kullanıldığı, vuruşların yapıldığı bir alan. E, pickleball'da da muhtemelen e, oynama süresine baktığında yüzde altmış oranını minimum e, kaplayan bir oyun yöntemi. Tamamen kolun iç tarafıyla ön tarafta file önünde çok filenin en yakın köşesine ya da işte fileye sağ kenarlarına kolay atışlarla e, rakibi avlamaya çalıştığımız, sayı almaya çalıştığımız bir vuruş yöntemi.
Hocam yayıncıların çok sevdiği bir şey var. Topa yakınlaştırarak. Spin.
Sip, güzel. Spin aslında işte masa tenisinde de e, teniste de çok kullanılan bir şey. Pickleball'da da nispeten biraz var ama pickleball'un şöyle bir şey var. Pickleball'un yüzeyi çok, raketin yüzeyi çok sert ve top da sert bir yapıya sahip. Pickleball'da çok spin yapamıyorsunuz. Zaten rekabet oranının artmalarından biri o. Yani sizin bireysel beceriniz değil, stratejik düşünmeniz aslında bir maçta ya da e, bir turnuvada başarılı olmanızı sağlayan şeylerden biri. Bunda çok fazla spin yapamıyorsunuz. İşte topu çevirerek atmaya ya da raketin yüzeyini doğru kullanıp topu işte yönlendirmeye çalışılan vuruş diyebiliriz. Ama bunda çok o mümkün değil. Bunda daha çok stratejik, yani aslında bütün vuruş tekniklerinden daha çok aslında kafamızda yarattığımız ya da oyunu iyi takip ederek stratejik düşünme becerisi diyelim. Pickleball'un aslında tamamı.
Hocam siz bir yandan da Uluslararası Pickleball Federasyonu olarak hakem eğitimleri veriyorsunuz. Ee, hakemin rolünü de soralım. Hakem nedir pickleball'da?
Aslında her branşta olduğu gibi bir hakemin rolü e, tabii ki oyunu yönetmek, oyun kontrolünü yapmak, oyundaki adaleti sağlamak. Biz bunu biraz daha centilmenliği de ön planda tutarak oyun rekabetinin gerçek anlamda e, şiddetlenmeden, oyunu doğru yöneterek seyirciyle, sporcuyla, kenarda bekleyen antrenörüyle ya da ailesiyle daha sevimli iletişim kuran, daha oyunu heyecanlı ve keyifli hale getiren, hatta bazen oyuna dahil olan, e, özünde oyunu yöneten, oyun skorlamasını, oyunda kullanılan görünmeyen işte hata, out gibi kararları veren e, kişi hakem. Burada biz hakemi sadece bir yargılama ya da karar mercinin ötesinde oyuna biraz daha dahil etmeye çalışıyoruz.
Peki hocam çizgi hakemi?
Çizgi hakemi pickleball'da çok kullanılan bir yöntem değil ama biz onu geliştirdik. Biz onu kullanacağız. Hatta Türkiye'de bir ilki, hatta dünyada bir ilki yapıyoruz. Şimdi onunla ilgili bu da aslında bu alanda konuştuğumuz ilk yer. Bu yazışmalarını yaptığımız için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Pickleball'da Uluslararası Pickleball Federasyonu Türkiye temsilciliğinin çizgi hakemlerinin tamamı tekerlekli sandalye engelli bireylerden oluşacak. Ee, engelli bireylerin de aslında spor arenasında daha ön planda olması, o rekabeti daha iyi yönetiyor olmaları ve onlara da o fırsat eşitliğini de sunuyor olmak adına biz Uluslararası Pickleball Federasyonu olarak yönetim kurulu kararımızla, ki bunu devlet me- mecralarına da belirttik, yetkili kişilere de belirttik. Yakın zamanda bununla ilgili çok büyük bir eğitim de başlayacak. Bizim çizgi hakemlerimiz işte sahanın arka tarafına, iç saha ya da dış sahaya seken topları kontrol eden yetkili hakemlerimiz tekerlekli sandalye bireylerden oluşacak.
Muazzam bir proje. Ee, son olarak da turnuvalarınızı soralım. Bari oyundan çok bahsettik.
Şimdi pickleball turnuvaları birçok kategoride oynanmaya başladı. Türkiye'deki ilk resmi turnuvamız on üç on dört Temmuz e, tarihlerinde Bursa Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği çatısı altında yaptığımız e, Dropic Cup'la başlayacak. E, önce şehirler, sonra bölgeler, sonra ulusal, akabinde de uluslararası turnuvalara dönüşecek bir yapı. Burada şimdilik open başladık. Sonra yaş kategorileri oluşacak ve seviyeler oluşacak. Şimdilik oyuncu seviyelerini ölçmek, oyuncuları doğru turnuvalara yönlendirmek adına için Türkiye'de yeni bir spor. Dünyada bin dokuz yüz altmış beşte bulunmuş. Son otuz yıldır, son on yıldır bambaşka bir yerde ama Türkiye'de daha yeni yeni geliştiği için sporcu sayısının olabildiğince artmasını sağlamaya çalışıyoruz. Sporcu sayısı arttıkça da seviyeler belirlenecek. Ona göre turnuva çeşitleri oluşacak ama Dropic Cup'la beraber e, Bu senenin sonunda herhalde bir kırk ilde turnuva yapmayı planlıyoruz.
Hocam bugünlük bu kadar. Ağzınıza sağlık. Bugün Pickleball terimleri ve anlamlarını konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de izleyicilerimize.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.